Şey, heh.
Değerli dostlar, değerli arkadaşlar, bugün yine standıma ben Adanalıyım diyen, Adana'yı yansıtan davranışıyla, hareketiyle, her şeyiyle ben Adanalıyım diyen dostlarım standıma geldi.
Herkese günaydın. Selamlar. Selamlar, saygılar.
Bakın Mansur Işıkbol'un standındalar ve şimdi onlarla biraz sohbet edeceğim. Sizi ne istiyorsanız onu anlatın. Yengem nerede?
Ay, benim hanım e, macirdir, Selanik maciridir.
Geleceğiz buraya.
Evet.
Ben hanımımı çok seviyorum. Üç tane nedeni var. Birincisi karım olduğu için. İkincisi çocuklarımın annesi olduğu için. Üçüncüsü en güzeli Mustafa Kemal Atatürk'ün hemşerisi olduğu için.
Süpersin ya.
Evet, evet, baş tacısın.
Ne tatlı. Vallahi billahi.
Baş tacısın hocam.
Bu sözler ne güzel. Birkaç kelime de senden dinleyeyim.
Ben Kızıldağlıyım. Dedem e, yazları Kızıldağ'da, kışlarda Tepebağ civarında yaşarlarmış. E, Kızıldağ'da keçi çobanlığı ve yörük çadırları varmış o şekilde.
Tamam abi.
Adanalıyım çok şükür, Allah'ın adamıyım.
Yörük yani, yörük çocuğusun.
Yörüyüz evet, Adana'nın yerlisi.
Çok güzel. Atatürk ne demiş? Toroslara gidin.
Yörük çadırlarına misafir olun demiş.
Eğer orası tütüyorsa hiç korkmayın.
Bil ki korkmayın, vatan memleket sağ salim emin ellerdedir.
Korkmayın.
Evet.
Buradan Adana'dan herkese selamlar olsun. Gönül dostlara. Sizlere muhakkak Adana'yı bekliyoruz. Saygılar.
Şalgamımızı yiyin. Bici bici.
Adana Adana kebabından,
<laughs>
Adana.
şalgamından, bicibisinden
Şimdi, evet.
Adana'ya gelin.
yemenizi bekliyoruz.
Şehrimizi
Evet, şu an şu
Yemenizi
Adana'ya gelin yiyin.
an şu an fuarı yine neşelendirdiler.
bekliyoruz.
Ben de fuardan şöyle birkaç şey alayım yine. Onları da içine alalım ki renk katsınlar. Evet. Evet, şöyle e, fuarımızın giriş kapısının önünde olunca mutlaka ziyaret ediyorlar. Ben Mansur Işıkbol olarak, yazar olarak kendi adıma, izleyenler adına bu üç kardeşime de, Şahin Ağa'ya da ayrıca teşekkür
çok değerli bir insan.
Baş tacısın.
ediyorum.
Okuyacağız, okuyacağız, okuyacağız. Ben okuyamadım. Niye okuyamadım? bin dokuz yüz altmış sekizde babamı kaybettim. bin dokuz yüz yetmişte çalıştım. Ben kitap okumadım ama ben hayatı çok iyi okudum. Gençlere sesleniyorum. Okuyun, okuyun, okuyun.
Çok teşekkür ederim. Allah'ın, Tanrı'nın gönderdiği Kur'an-ı Kerim'de de ilk ne?
Tabii, tabii.
Oku.
Tabii, tabii.
Evet.
Oku, oku, oku.
Hocam sizi tanıdığımıza memnun olduk.
Dinimizi
Ben de, ben de herkese, izleyenlere,
Onur ettiniz. Teşekkür ederiz.
İyi ki sizi tanıdık.
herkese ayrı ayrı teşekkürler.
İyi ki yanınızdayız.
İyi ki varsınız.
Sağ